Arkadaşınızı düşündüğünüz zaman da düşüncenin hızı dedik ya, bakın düşüncenin hızı e, iki milyon sekiz yüz bin kilometre bölü saniye olduğunu varsayıyoruz. Bilimsel çalışmalar. Tabii bunu ispat etmek mümkün değil. Öyle olduğunu öngörüyoruz. Nasıl ki Einstein dedi ki sevginin hızı e, ışığın hızının karesidir dedi. Bu da öyle. Yani sizin onu düşünmüş olmanız rüyalarda, zaten rüya beynin eski defterleri karıştırmasıdır.
Evet, rüya düşünceyle e, hemhal olabilir.
Tabii.
Fakat hani bu telefonla aramalar ya da başka şeyler, resmi kurumlardan gelen aramalar da buna zaman zaman dahil olabiliyor.
Hayır, zaten doğru.
Bu deneyimi yaşayanlar varsa lütfen beni aydınlatsın.
O, o sizi, bakın o sizi aramayı düşündüğü anda siz zaten etkilen, etkilenmiş olabiliyorsunuz. Eğer frekansınız tutuyorsa, frekans dalga boyunuz tutuyorsa zaten siz onu rüyanızda ya da içinizde uyanıkken bile içinizde aklınıza geliyor, telefonunuz çalıyor, sabahleyin kapı çalıyor, diyorsun filanca gelmiştir diyor. Hiç gelmeyen bir insan gelmiştir diyorsunuz. O frekans tutmasından.
Evet, çok enteresan. Öyle şeyler de oluyor gerçekten.
Evet, evet böyle olur, bunlar mümkündür. Tamamen bunlar frekansların tutum, tutmasıyla ilgilidir.
Yani rüyanda görüyorsun, uyanıyorsun ve onu birebir yaşıyorsun.
Nöronlar arası özet, özet, nöronlar arası iletişim, nöro, nöronlar arası internet.
Bu frekanstan kaynaklı diyorsun.
Nöronların da kendi aralarında interneti vardır. Bu bizim internetimize benzemez. O kendi aralarında bağlantı kurar. Bir rabıtası var. Onun da rabıtası var. Sevmek güzel şey. Sevmek kainatın en yüce duygusudur. Seversen kedi de. Niye derler tatlı söz yılanı, deri, yılanı bile deliğinden çıkartır. Doğrudur.
Doğru.
Doğrudur.
Evet. Sevelim, sevilelim. Hemen.